Kompanzasyon güç kontrol cihazına kademeleri tanıtacağız. Otomatikte şu anda. Mod tuşundan giriyoruz. Normal tanıtacağımız yer burası. Ee, bu değerler açık olacak. Beyaz C K, delay ve set, step değerleri. Kosinüs fi bir olarak ayarlı. Bizde şu an manuel ayarlar. Bu e, P S dediği bağlantı açısı. Ben görmeniz açısından bunu değiştireceğim. iki yüz yetmiş yaptım şu anda. Bu C K'lar akım trafoları değeri. Bu da kondansatörlerin, kademelerin devreye girme süreleri saniye bazında. Bunlar değerleri. Şimdi tekrar başa dönüyorum. Ana ekranımız bu. Tanıtma için mod tuşunda ilerliyoruz. A U'ya gelince burada zaten belirtmiş. İki tuşa uzun basıp çekiyoruz. Şu anda tanıtma işlemi başladı. Şu an piyasada değer otuzdu, biz değiştirmiştik. Onu tekrardan görmeniz için yaptık. Kademeleri tek tek devreye alıp değerlerini ölçüp kendisi otomatik belirleyecek. Şu an beklemedeyiz. Evet, dokuzuncu kademeyi denemeyle başladı. Akım trafosu değeri ve sıralama olayına geçti şu anda. Tek tek kademeleri deniyor.
Ve bitirdi şu anda. Tanıtma işlemini bitirdi. Tekrardan faz açımıza bakalım. Tekrardan otuza dönüşmüş vaziyette. Şu an manuelde otomatik ekrana dönmemiz gerekiyor. Şu an otomatiğe aldık. Bu şekilde kalacak.